Basına ve kamuoyuna Anayasa Mahkemesi Hatay Milletvekilimiz Can Atalay'ın başvurusu hakkında seçme, seçilme ve siyasi faaliyette bulunma hakkı ve kişi hürriyeti ve güvenliği hakkı ile Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkının ikinci kez ihlal edildiğine ve tahliyesine hükmetti. Bu kararın anlamı Can Atalay'ın milletvekili olarak Silivri cezaevinde iki yüz yirmi iki gündür tutuklu ya da hükümlü olarak değil, siyasi esir olarak tutulduğunun tescillenmesidir. Anayasanın yüz elli üçüncü maddesi uyarınca Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme ve yargı organlarını, idari makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Gelinen noktada hukuki bir tartışmanın kalmadığı bir kez daha açıkça ortaya çıkmıştır. Şimdi yapılması gereken tek şey tahliye kararının uygulanarak milletvekilimiz Can Atalay'ın serbest bırakılmasıdır. Gelinen son durumda İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı tarafından Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararını bekleyeceği ve herhangi bir karar vermeyeceği bilgisi parti avukatlarımıza iletilmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı yazdığı ve kararların yazımı bittiği anda da mahkemeye göndereceği bilgisi de tarafımıza verilmiştir. Fakat kısa süre önce öğreniyoruz ki on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı aslında bugün adliyeye hiç gelmemiş ve üyeleri de daha önce yaptıkları gibi adeta kaçarak adliyeyi terk etmişlerdir. Buradan Anayasa Mahkemesi'ni ve on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ni uyarıyoruz. Sizler birer devlet kurumusunuz ve bu ciddiyetle çalışmak zorundasınız. Keyfiniz estiğinde adliyeden gidip keyfiniz estiğinde gelme hakkına sahip değilsiniz. Başta İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin hakimleri olmak üzere tüm yargı mensuplarına Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmasının zorunlu olduğunu ve farklı yönde verilecek her türlü kararın suç teşkil edeceğini bir kez daha hatırlatıyoruz. Can Atalay iki yüz yirmi iki gündür cezaevinde siyasi bir esir olarak tutuluyor. Dün bu husus ikinci kez tescillenmiştir. Hatay halkının iradesi olan milletvekilimizin özgürlüğü bir dakika daha gasp edilmemeli ve Can Atalay derhal serbest bırakılmalıdır. Türkiye İşçi Partisi.
A Y M.